Hmm, tamam başlıyorum. Makas.
Al.
Ya. <laughs> Hadi başlıyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Hastanın kalp atışı nasıl?
Üç buçuk atıyor, korktu korktu.
Kızım böyle konuşma, adamın ödünü patlatacaksın. Hadi bakalım. Hmm, şu adamın içine bakın ha. Amma dağınık ha. Her şey bir yerde, böbrek bir yerde, dalak bir yerde. Üü. Ulan buna nazar falan değmiş olmasın?
Yok yok, büyü yapmışlar büyü.
Büyü değil kızım, adamın içi nazara gelmiş. Baksana şu taraftan da yol gözüküyor.
Ha.
Hı.
Aa, bunun iki böbreği var be.
Ne? Ya o ister miydi iki böbrekli olmak? Allah iki böbrek vermiş öyle olmuş. Üç böbrek verdiği de oluyor.
E apandisti de eksik.
İnsanların eksik yanlarına alay etme.
Hocam kızacaksın ama.
He. Hı.
Bak bunun ciğeri beş para etmez ha.
Hadi ya.
Vallahi.
Sizce de öyle mi? E o zaman alın bunun ciğerini ver benim oğlana da oynasın. He.
Ha. Şşt, gel lan buraya. Al şu ciğerle oyna.
Allah! Yaşadım ben.
Bana bak, kaybetme sakın, yerine koyacağız ha.